Basit eşitsizliklerde sınava geçiş 3'e geldik arkadaşlar. Bu son testimiz. Burada mümkün mertebe sorularda daha ayrıntılı açıklama vermeye çalışacağım. Soru 1 arkadaşlar bize bir değer vermiş. Yani 2x artı 5 bölü 3 değerini vermiş. Tamam. Bu değerden hareketle biz x'in hangi aralıkta olduğunu bulmaya çalışacağız, değil mi? Bak diyor ki olduğuna göre bu 1 bölü 2 ile eksi 1 aralığında olduğuna göre x'in en geniş değer aralığını gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki bana şöyle bir şey bul. X bir şeyin arasında bul. Tamam. O zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradaki ifadeyi bazı işlemlerle x'e dönüştürmeye çalışacağız. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. İlk adımda x 2 ile çarpılmış, değil mi? 2x elde edilmiş. Sonra x'e 2x'e daha doğrusu 5 eklenmiş. İkinci adım değil mi? İkinci adım. Son adımda da x 3'e bölünmüş. Arkadaşlar genelde denklemlerde sondan başa doğru gideriz. Bu ne demek? Bölmenin tersi çarpma mı? O zaman 3 ile çarp demektir, değil mi? Şimdi bunu güzelce göstereyim arkadaşlar. Ne dedim? Dedim ki ilk adımda x 2'ye çarpılmış 2 ile. Sonra 2x'e 5 eklenmiş. Sonraki adımda 2x artı 5 3'e bölünmüş. Bu son adım. Üçüncü adım değil mi? Bakın geriye doğru gitmeye başlayacağım. Ne yapacağım? Bölmenin tersi 3 ile çarpacağım. Tamam, gitti. Elimde bu mu kaldı? Evet. Şimdi ikinci adımda 5 mi toplanmıştı? O zaman toplamanın tersine 5 çıkar. 5 çıkarttım. Kaldı 2x. Tamam. İlk adımda da 2 ile mi çarpılmış? Tersine bölme. 2'ye böl. Tamam. Şimdi bunu eşitsizlikte 3 tarafa yapacağız arkadaşlar. Yani bizim için önemli olan bu 3 tarafa da bunu yapmak. Yoksa sadece orta tarafta x kaldı. İki taraf değişmedi. Gelin yapalım. Şöyle tekrar yazalım. 2x artı 5 bölü 3 1 bölü 2 eksi 1 eksi 1. Ne dedim? Dedim ki her tarafı 3 ile çarpacağız arkadaşlar. Çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Burası eksi 3 oldu. Burada 3'ler gitti. Burada 3 bölü 2 gelecek. 2x artı 5 küçüktür 3 bölü 2. Şimdi 5'i yok edeceğim. Eksi 5 ile topluyorum. Eksi 5, eksi 5, eksi 5. Ne olacak? Şurası arkadaşlar eksi 8 mi? Burası şunlar öldü. 2x kaldı. Burada arkadaşlar şuna dönüştü. 3 bölü 2 eksi 5 oldu arkadaşlar. Bu çıkartmayı gelin yapalım. Rasyonel sayılar değil mi? Payda da 1 var. Gizli 1. Burayı 2 ile burayı 1 ile genişleteceğim. 3 bölü 2 eksi 10 bölü 2 geliyor. Bu da arkadaşlar eksi 7 bölü 2 oldu. Demek burası da arkadaşlar eksi 7 bölü 2 oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben dedim ki 2x ya, bunu 2'ye bölüp 2'yi götürmeye çalışacağım. Bölü 2, bölü 2, Ve bölü 2. Tamam, şöyle yazabilirim. Yani 1 bölü 2 ile çarpmak aynı şey. Bu durumda arkadaşlar ne oldu? Burası eksi 7 bölü 4 oldu arkadaşlar. Bu ikiler gitti, x kaldı. Burada da eksi 4 kaldı. Demek ki son halimiz bu arkadaşlar. Bizim x'imiz eksi 4'ten büyük. Eksi 7 bölü 4'ten de küçük. Bu da bana B şıkkının doğru olduğunu söyler arkadaşlar. Aşağıda iki tahta parçasının boyu sayı doğrusunda birim cinsinden ölçülmüştür arkadaşlar. Bakın. Güzel. Mavi nerede arkadaşlar? Mavi eksi 1'den başlıyor. 1 birim, 2 birim, 3 birim değil mi? 3 birimin üzerine de bir şey eklenmiş. Ben maviyi şöyle yazacağım bakın. Mavi 3 birimden büyük arkadaşlar değil mi? Çünkü saydık ya birlikte 1, 2, 3. Peki kimden küçük? 4 birimden de küçük. Görüyorsunuz arkadaşlar bakın. Kıyaslama yapabileceğimiz büyüklük küçüklük ilişkilerin olduğu yerde biz eşitsizlikleri kullanıyoruz. Maviyi ben ifade ettim. Mavi dedim 3'ten büyük 4'ten küçük. Güzel. Şimdi bana diyor ki bu tahta parçalarının birleştirilmesiyle oluşan x uzunluğunun birim cinsinden alabileceği tüm değerleri ifade et. Arkadaşlar burası mavi mi? Mavi. Peki benim turuncum ne kadar arkadaşlar? Şurayı bir sileyim. Burada güzelce görelim arkadaşlar. Turuncumun miktarı 2 birim değil mi? 2 birim ya da 2 santim. Demek ki benden istenen şey m artı 2 değil mi arkadaşlar? Bunu istiyorlar. Şimdi bakın biz hep m'yi yalnız bırakmaya çalışıyorduk değil mi? Evet. M'yi hep yalnız bırakmaya çalışıyorduk. Bu sefer arkadaşlar biz m'nin yanına 2 eklememiz lazım. Çünkü benden şu uzunluk m artı 2'dir. Mavi artı 2. Şimdi x eşittir mavi artı 2. Ben eşitsizliğin arasında mavi artı 2 istiyorum. Tamam. Tamam diyeceksiniz ki hocam. Şimdi biz m'ye 2 ekleyebiliriz. O zaman gelin şuraya artı 2 ekleyelim. Buraya artı 2 ekleyelim. Buraya artı 2. Şöyle m artı 2 oldu. 6 ve 5 aralığında geldi arkadaşlar. Zaten m artı 2 x değil mi arkadaşlar? O zaman x arkadaşlar 6 ile 5 aralığında bir değerdir. X ne dedik? 6 ile 5 aralığında bir değerdir dedik arkadaşlar. Soru 3 arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Değerlerin işaretlerine bakıyoruz arkadaşlar. Demiş ki ben 1 ile 1 ile A'yı toplamışım, sıfırdan küçük gelmiş. Ne demek bu arkadaşlar? A o zaman yani kesinlikle negatiftir değil mi? Hani hatta şöyle bile diyebiliriz. Eksi 1'den de küçüktür. Çünkü eksi 1 olsaydı A toplamı 0 olurdu. Demek ki mesela eksi 2 falan, işte eksi 1,5 böyle bir değer. O zaman arkadaşlar ben diyeceğim ki A küçüktür 0. Tamam. Bu konuda net miyiz? Çünkü 1 ile topladığınızda negatif geliyorsa A kesinlikle negatiftir arkadaşlar. Tamam. A'nın negatif olduğunu biliyorum. A negatif. Şimdi bakın şurada A var ya, oradan hareket edeceğiz. Diyeceğiz ki A çarpı B işareti neymiş çarpmanın? Sıfırdan küçük mü? Sıfırdan küçük olan şey negatiftir. Bu çarpmanın sonucu negatif bir şey geliyor arkadaşlar. Benim A değerim negatif mi? Negatif. Peki o zaman negatifle pozitif çarptığımda negatif gelmiyor mu? Demek ki B arkadaşlar pozitif. Tamam. Şimdi B'yi bildiğime göre buraya da yorum yapabilirim. Arkadaşlar bana demiş ki B çarpı C nedir? Küçüktür 0. Ne demek? Negatif. Bu çarpmanın sonucu negatif geliyor arkadaşlar. Peki ben B'nin pozitif olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Peki ben pozitifle neyi çarparsam negatif gelir? Tabii ki işaret çarpmasında pozitifle negatif çarptığımızda negatif geliyor. Demek ki C arkadaşlar negatif. Bize diyor ki A, B, C'nin işaretleri sırasıyla hangisidir? Eksi, artı, eksi. Eksi C şıkkı arkadaşlar. Evet. Soru 4'e geldik arkadaşlar. Şurayı biraz silelim. Burada temiz bir şekilde çalışalım. Ne demiş soru? Diyor ki düz bir zeminde bulunan ve basamak yükseklikleri eşit olan 3 basamaklı bir merdivenin birinci basamağına şekil 1'deki gibi çıkan Kerem merdiven yanında duran Davut'un boyuna yetişememektedir. Davut'tan küçük. Bakın ne oldu arkadaşlar? Uzunluk ve kısalık ilişkisi var. Yani bu eşitlik, eşitsizlikle ifade edilebilir. Küçük büyük işaretleriyle biz gösterebiliriz. Bakın hatta yani burada somut bir şekilde şunu söyleyebilir miyim? Evet. Yani burada bir değer olacak. Burada bir değer olacak değil mi? Şimdi buraya bakın arkadaşlar. Burada ne demiş? Demiş ki Kerem şekil 2'deki gibi merdivenin ikinci basamağına çıktığında ise Davut'un büyük boyunu geçiyor. Aa, burada şöyle oldu. Tamam. Şimdi buraya da bir değer bulacağım. Buraya da bir değer bulacağım ve eşitsizliğimi kuracağım. Kerem'in boyu 140. Davut'un boyu 152. Tamam. Davut arkadaşlar zaten yerde duruyor. 152. Şuraya bir kez 152 yazın. Buraya da 152 yazın arkadaşlar. Ama burada galiba merdiven de boyu var. Diyor ki merdiven bir basamağının yüksekliği x. Arkadaşlar bakın o zaman biz Kerem 140 ya. Şurası 140. Şurası x. Şurası 140. Şurası da x ve x değil mi? İki tane x var. O zaman bakın şu işaretleri bak. Aynen yukarı taşıdım. Burada ne var? 152 var arkadaşlar. Burada ne var? 140 artı 140 artı x var. Aynı işareti yukarı taşıyorum. Tamam. Burada ne var? 152 var arkadaşlar. Bu tarafta ne var arkadaşlar? 140 artı 2x var. Güzel. 140'ı bu tarafa atın arkadaşlar. Bu durumda 2x büyüktür 152 eksi 140. Demek ki arkadaşlar 2x büyüktür 12 geldi. Burada da arkadaşlar 140'ı yine buraya atalım. Bu durumda x küçüktür 152 eksi 140 diyeceğim. Bu durumda x küçüktür 12 geldi. Bir şey buldum. Burayı da 2'ye böleceğim. Burayı da 2'ye böleceğim arkadaşlar. X büyüktür 6 geldi. Süper. Şimdi x'i yazdım. X'in bu tarafına x neden büyük 6'dan? X neden küçük arkadaşlar 12'den? Ben neyi buldum arkadaşlar? Demek ki bu merdiven basamaklarının bir tanesi 6 ile 12 santim arasındadır. Yani A şıkkının doğru olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Soru 6. Diyor ki ağırdan hafife doğru sıralanmış olarak verilen renkli ağırlık plakaları bir bara takılarak halter oluşturulmuş. Bu halterler orta noktasından demir standın üstüne konulduğunda dengede kalamamış şekildeki gibi devrilmiştir. Buna göre X'in kilogram cinsinden alabileceği kaç farklı değer vardır? Arkadaşlar ne diyoruz? Büyük küçük ilişkisi kurabildiğimiz her yerde eşitsizlik kurabiliyoruz. Burada da kırmızıyla yeşili buraya yazalım. Burası x artı 30 oluyor. Peki bakın şöyle hemen ben büyüktür küçüktür işaretini koydum. Bu taraf büyük arkadaşlar. Yani demek istediğim kafamızı karıştıracak bir nokta yok gibi. Sarı 50 arkadaşlar ve diğer mavi 20. O zaman getirin işaretinizi, bakın taşıdım. X artı 30 dedim arkadaşlar. Bu tarafta 20 artı 50'den 70 oldu. O zaman 30'u bu tarafa atıyorum arkadaşlar. Değil mi? 30'u bu tarafa attım. Ne oldu? X büyüktür 70 eksi 30'dan. X ne geldi arkadaşlar? Büyüktür 40 geldi. Ama bu bir dursun. Şimdi buraya bir daha bakmak istiyorum arkadaşlar. Diyor ki ağırdan hafife doğru. He arkadaşlar ben aslında şurada şunu da yazabiliyorum. X bana verilene göre 30'dan büyük, 50'den x şöyle 30'dan büyük x 50'den küçük değil mi arkadaşlar? Değil mi? Tamam. Şimdi çünkü burada demiş ki büyükten küçüğe doğru sıralamışım. Ama ben bir şey daha buldum. Bir bilgi daha buldum. X arkadaşlar 40'tan büyük. Yani şu 30 olmayacak artık. Biz çünkü x'in 40'tan da büyük olduğunu biliyoruz. O zaman şuraya artık 40 yazalım ve 50'den de küçük olsun. Tamam. Bize ne diyor? X'in kilogram cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Tamam arkadaşlar 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Burada 8, 9 tane var. Nasıl oldu bu olay arkadaşlar? Ben aslında ilk başta bana x'in 30'la değil mi?
50 arasında olduğunu vermişti. Sonra ben bir şuradan buradan bana bir büyüklük küçüklük ilişkisi verdi. Bir tane daha denklem yazdım. Ve şunu gördüm. Aslında x'in 40'tan büyük olduğunu gördüm. Şimdi ben artık 30'dan büyük demeyeceğim. Çünkü 40'tan büyük yani. Hani 30'dan büyük ve 50'den küçük dediğimizde 31, 32, 33 de olabiliyordu. Ama artık onlar gitti arkadaşlar. Çünkü x'in 40'tan büyük olduğunu buldum. Ona göre yeni değerlere göre de 9 tane tam sayı değer alabiliyor. Soru 6 arkadaşlar. Bir eşitsizlik vermiş yine. Bir sistem bu. Olduğuna göre x'in değer aralığını gösteren ifade tamam. Biz ne diyoruz arkadaşlar? Burada 3x eksi 1 bölü 5 ya. Ben bunu x'e doğru götüreceğim. X'e götürürsem o zaman bulurum cevabı. Şimdi önce neden kurtulalım? 5'lerden kurtulalım. 5'e bölünmüşler ya. Her tarafı 5 ile çarpın arkadaşlar. Burayı 5 ile, burayı 5 ile çarpın. Bakın unutmayın, pozitif sayılarla bölüp pozitif sayılarla çarpabiliyoruz. Ama negatif sayılarla bunu yaparsanız eşitsizlikler yön değiştirmesi gerekiyor. Şu sıfırı da 5 ile çarptığımda yine 0 gelecek arkadaşlar. Yazıyorum. Bak şu 5 şu çarpılanı götürdü. Bu 5 de bunu götürdü. O zaman ben şuraya eksi 1 diyeceğim. Yön değiştirmiyor. 3x eksi 1 küçüktür 0 diyorum. Tamam. Şimdi neden kurtulmam lazım? Her tarafa 1 ekleyeyim. Artı 1, artı 1, artı 1. Bak bu sefer burası 0 geldi değil mi? Şunlar toplanca. Burası da 3x geldi ve 1. Şimdi arkadaşlar bir de şu 3'ten kurtulmam lazım. Şimdi şöyle şuraya mı yazsam? Yani 0 küçük eşit 3x küçüktür 1. Diyorum ki 3'e bölsem, 3'e bölsem değil mi? Bu 3'ler gidecek. Burası yine 0 olacak arkadaşlar. Demek ki x büyük eşit 0 ve küçüktür 1 bölü 3. Ben en sonunda bunu buldum arkadaşlar. Evet, x büyük eşit ve küçük A şıkkı geliyor arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Soru kaçtayız arkadaşlar? Soru 7'ye geldik. Son sorumuz artık eşitsizlikler sayfasını kapatacağız. Ama şurayı biraz temizleyeyim arkadaşlar. Oldukça biraz böyle sofistike bir konu arkadaşlar. Biraz karışık bir konu. Bakalım. Bir yükü en fazla 120 santimetre yüksekliğe kaldırabilen forklift yardımıyla küp şeklinde özdeş 4 koli üst üste dizilerek depolanacaktır. 4 tane koli var, üst üste koymak istiyorum. Ama görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın 120 kaldırmış. Zaten maksimum 120 kaldırabiliyoruz. Buraya koyamıyoruz. Değil mi? Kutuyu yerleştiremiyoruz. Ben tahmin ettim soruda neyi soracak arkadaşlar. Diyecek ki burası x ya, bunlar da hepsi eşit olduğu için burada 3 tane x var. Hemen istiyorsanız arkadaşlar ben bir büyüklük küçüklük ilişkisi çıktı ya arkadaşlar. Ne diyeceğim arkadaşlar? Şöyle bir şey diyeceğim.
Değil mi? Bu 3x büyüktür 120 değil mi? 3x büyüktür 120 derim. Güzel. Şimdi sonra ne olmuş? Aşağıda bir şey yapmışlar. Bakın bu şurası şöyle 120 arkadaşlar. Tamam. Bakın burada ne oldu biliyor musunuz? 30 yükselttiler. 120'yi 30'un üstüne koydular. Ve ne oldu? Yükseldi değil mi? O zaman şöyle bir işaret olmadı mı? Evet, çünkü buraya x, buraya x ve buraya x. O zaman bu taraf ne oldu arkadaşlar? 120'yi 30 yüksekliğinde bir şeyin üstüne koydular. Platformun üstüne koydular ve nihayet burası şöyle, özür dilerim, büyüktür 3x oldu. Bak ilk durumda şu. İkinci durumda bu. Hatta biz bu büyük küçük işaretlerini arkadaşlar göz kararıyla bile şekillerden görebiliyoruz. Burayı 3'e bölün arkadaşlar. Burayı 3'e bölün. O zaman x arkadaşlar büyüktür 40 geliyor burada. Şurada ise arkadaşlar 150 büyüktür 3x oldu ya. 3'e bölün, 3'e bölün. Bu durumda da arkadaşlar x küçüktür 50 geliyor. Şimdi bu ikisini şöyle bir birleştirelim. X'i yazdım arkadaşlar. X büyüktür 40 mı? Tamam. Peki neden küçük arkadaşlar? 50'den. Demek ki bizim kutuların yükseklikleri 40 ile 50 arasındadır diyebilirim arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Evet, geçmiş olsun gençler.